Merhabalar. Muğla Büyükşehir Belediyesi Etüt ve Projeler Dairesi Başkanlığı'nca ihaleye çıkarılan iki bin yirmi beş Taksim yüz altmış üç on yedi on üç ihale kayıt numaralı Muğla Büyükşehir Belediyesi Marmaris İlçe Otogar Yeniden Yapım Projeleri ile keşif ve metraj dosyalarının hazırlanması hizmet alımı işi ihalesine hoş geldiniz. İhalenin ilk oturumunu başlatıyorum. Bahse konu ihale dört bin otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi uyarınca açık ihale usulü gerçekleştirecektir. İhale tarih ve saatine kadar otuz istek, otuz sekiz istekli tarafından doküman indirilmiş, yirmi bir istekli tarafından da teklif verilmiştir. Öncelikle teklifleri açıyorum. Sistem yoğunluğundan dolayı tekliflerin açılması uzun sürebilir. yirmi bir dosyanın dokuzu açıldı. on dokuz teklif açıldı. Son iki teklifi bekliyoruz. Teklifler açıldı. İsteklerin tekliflerinin açıklanması için gerekli sayfanın gelmesini bekliyorum. Hala teklif açıklama sayfasının gelmesini bekliyorum. Sistem yoğunluğundan dolayı bu sayfa biraz geç açılabiliyor.
Evet. İlgili sayfa geldi. İstekleri ve teklifleri açıklamadan önce gerekli teyit işlemlerini başlatıyorum. Teklifleri açıklarken ve istekleri açıklarken teyit alma işlemi devam etsin. Öncelikle vergi borcu, S G K borcu ve yasaklık teyitlerinin alınması için gerekli işlemleri yapıyorum. Teyit alma işlemi devam ediyor. Teyit işlemlerini başlattım. Biz istekleri ve tekliflerini açıklarken sistem gerekli kontrolleri sağlasın. Eğer teklifler açıklanırken bu teyitler çıkarsa gerekli açıklamaları yaparız. Ben teklif açıklama sayfasına geçiyorum.
Hala sayfanın gelmesini bekliyorum. Sistem gerçekten yavaş. Evet, ilgili sayfa geldi. Bir sıra numaralı istekli Yıldırım İnşaat Proje Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Yıldırım İnşaat Proje Ta-, e, Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi teklifi üç milyon üç yüz otuz üç bin Türk Lirası. üç milyon üç yüz otuz üç bin Türk Lirası. Teminatını kontrolünü sağlıyorum. Teminat yüz beş bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Sistem teyitleri yapmakta. İki sıra numaralı istekli Nefa İnşaat Taahhüt ve Ticaret Sanayi Limited Şirketi, Nefa İnşaat Taahhüt ve Ticaret Sanayi Limited Şirketi teklifi dört milyon yedi yüz bin Türk Lirası. dört milyon yedi yüz bin Türk Lirası. Teminat yüz elli bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Sistem yasaklılık teyitlerini, vergi ve S G K borcu teyitlerini hala almakta. üç sıra numaralı istekli Sunko Proje Anonim Şirketi, Sunko Proje Anonim Şirketi, İlgili şirkette bir nevi değişikliği yapılmış. Nevi değişikliğinin kontrolünü sağlıyorum. sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Sunko İnşaat Proje Tasarım ve Mühendislik Hizmetleri Limited Şirketi'nden Sunko Proje Anonim Şirketi'ne e, nevi değişikliği yapılmış. İsteklinin teklifi dört milyon altı yüz yetmiş üç bin iki yüz Türk Lirası. dört milyon altı yüz yetmiş üç bin iki yüz Türk Lirası.
Teminat açıyorum. Teminat yüz kırk bir bin Türk Lirası değerinde otuz bir sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Teyitlerimiz devam etmekte. dört sıra numaralı istekli Atölye beş Mimarlık İnşaat Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Atölye beş Mimarlık İnşaat Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifi üç milyon üç yüz bin Türk Lirası. üç milyon üç yüz bin Türk Lirası. Teminat yüz beş bin Türk Lirası değerinde on üç sıfır dört iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. beş sıra numaralı istekli Ata İnşaat Pazarlama Mimarlık İthalat İhracat Ticaret Limited Şirketi. Ata İnşaat Pazarlama Mimarlık İthalat İhracat Ticaret Limited Şirketi teklifi üç milyon altı yüz yetmiş beş bin Türk Lirası. üç milyon altı yüz yetmiş beş bin Türk Lirası. Teminat yüz on beş bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. altı sıra numaralı istekli K M C Renovasyon Proje Yapı Mühendislik İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi. K M C Renovasyon Proje Limited Şirketi teklifi iki milyon yüz bin Türk Lirası. iki milyon yüz bin Türk Lirası. Teminat altmış üç bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. yedi sıra numaralı istekli Lotus D Mimarlık Mühendislik İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Lotus D Mimarlık Mühendislik İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi teklifi üç milyon beş yüz yetmiş yedi bin yedi yüz yetmiş Türk Lirası. üç milyon beş yüz yetmiş yedi bin yedi yüz yetmiş Türk Lirası.
Teminat bilgilerini açıyorum. Teminat yüz yedi bin dört yüz Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. sekiz sıra numaralı istekli Oray Mimarlık Mühendislik Danışmanlık Müşavirlik İnşaat Taahhüt Ticaret Limited Şirketi. Oray Mimarlık Mühendislik Danışmanlık Müşavirlik İnşaat Taahhüt Ticaret Limited Şirketi teklifi iki milyon seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz Türk Lirası. iki milyon seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz Türk Lirası. Teminat bilgilerini açıyorum. Teminat yüz beş bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. dokuz sıra numaralı istekli T H ve İdil Mimarlık Şehircilik Mühendislik Müşavirlik İnşaat Taahhüt ve Ticaret Limited Şirketi. T H ve İdil Mimarlık Şehircilik Mühendislik Müşavirlik İnşaat Taahhüt ve Ticaret Limited Şirketi teklifi iki milyon yedi yüz altmış dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası. iki milyon yedi yüz altmış dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası. Teminat seksen beş bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. on sıra numaralı istekli Örmeci Mimarlık Mühendislik Müşavirlik İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Örmeci Mimarlık Mühendislik Müşavirlik İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi teklifi üç milyon yüz altmış iki bin Türk Lirası. üç milyon yüz altmış iki bin Türk Lirası. Teminat bilgilerini açıyorum. Teminatımız doksan beş bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun.
on bir sıra numaralı istekli Mustafa Alp Aslantaş. Mustafa Alp Aslantaş teklifi iki milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası. iki milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası. Teminat bilgilerini açıyorum. Teminat seksen iki bin beş yüz Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. on iki sıra numaralı istekli A bir İnşaat Mimarlık Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. A bir İnşaat Mimarlık Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifi dört milyon iki yüz kırk dokuz bin Türk Lirası. dört milyon iki yüz kırk dokuz bin Türk Lirası. Teminat bilgilerini açıyorum. Teminat yüz otuz beş bin Türk Lirası değerinde otuz üç, otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Sistemde hala yasaklılık teyitleri, S G K ve vergi borcu teyitleri devam etmekte. on üç sıra numaralı istekli Dada Mimarlık Müşavirlik Limited Şirketi. Dada Mimarlık Müşavirlik Limited Şirketi teklifi iki milyon sekiz yüz yirmi dokuz bin üç yüz doksan Türk Lirası. iki milyon sekiz yüz yirmi dokuz bin üç yüz doksan Türk Lirası. Teminat bilgilerini açıyorum. Teminatımız yüz yirmi bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. on dört sıra numaralı istekli Badur İnşaat Mühendislik Mimarlık Turizm Tekstil Nakliye Gıda Temizlik ve Petrol Ürünleri İthalat İhracat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Badur İnşaat Mühendislik Limited Şirketi. Teklifi bir milyon dokuz yüz yetmiş altı bin Türk Lirası. bir milyon dokuz yüz yetmiş altı bin Türk Lirası. Teminat bilgilerini kontrol ediyorum. Teminat nakit yatırıldığı gözükmekte. Dekontu kontrol ediyorum.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Ziraat Bankası hesabı belirtilen hesap numarası altmış beş bin Türk Lirası değerinde. Açıklama kısmında ihale kayıt numarası ve işin adı yazılmış. İlgili şirket tarafından gönderilmiş. altmış beş bin Türk Lirası değerinde geçici teminatımız nakit olarak yatırılmış.
Uygundur.
Teminatımız uygun. on beş sıra numaralı istekli Muğla İnşaat Kentsel Dönüşüm Mühendislik Müteahhitlik ve Ticaret Limited Şirketi. Muğla İnşaat Kentsel Dönüşüm Mühendislik Müteahhitlik ve Ticaret Limited Şirketi teklifi iki milyon iki yüz otuz beş bin Türk Lirası. iki milyon iki yüz otuz beş bin Türk Lirası. Teminat bilgilerini açıyorum. yüz yirmi bin Türk Lirası değerinde otuz bir sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Teyitlerin sonuçlarını kontrol edelim. Teyitler hala alınmakta. on altı sıra numaralı istekli Statek Mühendislik Mimarlık Müşavirlik İnşaat Sanayi ve Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Statek Mühendislik Mimarlık Limited Şirketi teklifi üç milyon dokuz yüz yetmiş dokuz bin üç yüz kırk Türk Lirası. üç milyon dokuz yüz yetmiş dokuz bin üç yüz kırk Türk Lirası. Teminat bilgilerini açıyorum. Teminat yüz kırk dört bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. on yedi sıra numaralı istekliye geldik. on yedi sıra numaralı isteklimiz Abdullah Ünlü. Abdullah Ünlü teklifi beş milyon altı yüz altmış altı bin altı yüz altmış altı Türk Lirası. beş milyon altı yüz altmış altı bin altı yüz altmış altı Türk Lirası. Teminat bilgilerini açıyorum. yüz seksen bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun.
on sekiz sıra numaralı istekli Gür Yap Tasarım Mimarlık Mühendislik İnşaat Otomotiv Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Gür Yap Tasarım Mimarlık Limited Şirketi teklifi iki milyon altı yüz otuz sekiz bin Türk Lirası. iki milyon altı yüz otuz sekiz bin Türk Lirası. Teminat bilgilerini açıyorum. seksen beş bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Gerekli kontroller hala yapılmakta sistemde. on dokuz sıra numaralı istekliye geldik. on dokuz sıra numaralı istekli Canip Yıldırım Özaltaş. Canip Yıldırım Özaltaş teklifi beş milyon yirmi bir bin Türk Lirası. beş milyon yirmi bir bin Türk Lirası. Teminat bilgilerini açıyorum. Teminatımız yüz altmış sekiz bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır dört iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Teyitler hala devam etmekte. yirmi sıra numaralı istekli Tetra Türk Uluslararası Mühendislik ve Müşavirlik İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Tetra Türk Uluslararası Mühendislik ve Müşavirlik İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi teklifi iki milyon yedi yüz kırk iki bin Türk Lirası. iki milyon yedi yüz kırk iki bin Türk Lirası. Teminat bilgilerini kontrol ediyorum. Teminatımız seksen iki bin beş yüz Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Gerekli kontroller devam etmekte. yirmi bir sıra numaralı ve son isteklimiz İki Deniz Mimarlık Müşavirlik İnşaat Elektrik Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İki Deniz Mimarlık Müşavirlik İnşaat Elektrik Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifi dört milyon dört yüz seksen bin Türk Lirası. dört milyon dört yüz seksen bin Türk Lirası. Teminatını kontrol ediyorum.
Teminat yüz elli bin Türk Lirası değerinde otuz sıfır üç iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. yirmi bir isteklinin de teklifleri açıklandı. Sistem hala yirmi bir isteklinin de vergi borcu, S G K borcu ve yasaklılık tekliflerini yapmakta. Yaklaşık maliyetimizi açıklayalım. Yaklaşık maliyet üç milyon yedi yüz kırk beş bin altı yüz yetmiş altı Türk Lirası yirmi iki kuruş. üç milyon yedi yüz kırk beş bin altı yüz yetmiş altı Türk Lirası yirmi iki kuruş. İhalemizin ilk oturumu burada sonlanmakta. İkinci ve kapalı oturumda ihale komisyonu olarak teklifler değerlendirilecek, gerekli incelemeler yapılacaktır. Bundan sonraki aşamayı e-kapı üzerinden takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.